Selamlar sevgili arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından Valorant'la sizlerleyim. Kaçıncı bölüm bilmiyorum. Rüzgar Bey söyler misiniz?
Kaçıncı bölüm? Herhalde
11, yo 11'i geçtik. 16 falandır ya. Bilmiyorum. Ben yazarım. Ben araştırırım sizler için. Sizler de benim için.
arkada kusura bakmayın, lafını balla kesiyorum.
Abi ben oyunu unutmuşum bir saniye.
Belki de Berke Deniz 38 diye biri beni davet etti.
Efendim.
Buradan da ünlü oldu şimdi, adını söyledim. Teşekküre gerek yok.
Oğlum bunlar ne güzel vuruyor.
İzlersin.
Korktum lan, altında bıraktım yani. Şu an bıraktım.
<chuckles>
Oğlum bunlar taktiksel mi oynuyor? Bu ne ya?
Ay, Valorant oynamayı unutmuş.
Rüzgar ben bu <laughs> videoyu yanlamayacağım. Bu ne oğlum?
<chuckles>
Harbiden çok kötü oynuyoruz ha. Ben Valorant bu arada bir aydır hiç girmedim. Videodan videoya oynuyorum zaten de.
Ben de girmedim. Ben en son seninle girdim.
Biri karşılaşmayı terk etti bizden mi?
Evet.
Aa adam vurdum lan. Ya psikolojim bozuluyor.
Bizim takımdaki Berke Deniz 38 beni takıma davet etti. Seni de etti mi?
Bilmiyorum ki, ben anlamıyorum Valorant şimdi. Ben cahilim ya.
Uy.
Hadi beyler hadi.
Şeye, ESC'ye basıyor. Bu oyunda mikrofon tuşu hangisiydi?
Bilmiyorum.
V değil mi? Aynen V.
Bilmiyorum. <laughs>
V V. Oo, Ahmet Kaya olmuşsun.
Ya oğlum ya. Allah Allah.
<laughs>
Abi sniper'ın şeyini ne derler, namlu mu derler?
Adamlar orta geçti
Şey
Şey, nişangah.
Neyse boşver.
Bunda ne yapıyor lan? Pusmuş burada.
Bu Sage midir nedir?
Bebeğe bak.
Bok gibi oynuyor.
Bakayım. Fenocchio mu? Bu ne yapıyor lan?
Oğlum ben oynuyorum herhalde sniper. Hadi lan.
Aa, kilimi çaldı. Vosfort yakıştıramadım. No scope atacaktım adama, neyse. <chuckles> Bıçak at.
Abi tek atım silah geçtim ya. Oğlum bir an çok iyiydiler lan. Ne oldu la Rüzgar?
Yamuldular ya, yamuldu.
En sevmediğim silah ya.
Vay, 13 kilin var. Adam FPS oyuncusu diye boşuna demiyoruz ya.
Oyunun sesi fazla ya.
Kız ayarlardan.
Neyse önemli değil. Ben oyunu yanlışlıkla silmişim yani. Riot'u silmişim yanlışlıkla. Sonra yeniden yükledim de ayarlar Allah'tan değişmemiş. Abi şu silahtan hadi geçin ya.
Neden peki?
Nefret ediyorum ya.
Ayarların değişmez zaten. Şey, hesabın aynı ya.
Değişmemiş aynen.
Kendime bomba attım yanlışlıkla.
Öldü öldü hadi. Oğlum bütün killleri ben mi alayım la? Haydi la.
Bizim de kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Kendimi öldürdüm herhalde.
Bir iki kill daha al ya. 20 olsun.
O sniper'la oynadım ne güzeldi ya. Onun bir shorts'unu mu atsak ya beyler?
Aa.
Atılır ondan, atılır. İlk başta fail anasını satayım ama çok kötü.
Ne yaptın ki?
Bir ara dedim çok kötüyüz yani. Ah be.
Adamlar seviye atlıyor. Burada adam var. Bak F3 ile işaretlemesi.
Bu haritayı seviyorum ama ya. İlk oynadığım harita da buydu biliyor musun? Valorant'ta.
Bu kaldırıldı biliyor musun?
Neydi?
Rekabetçi ve derecesiz maçlardan kaldırıldı.
Vay be.
Dust 2.
Kimi sevdiysek gitti be Rüzgar.
Aha. Şeyden de CS'den de Breach kaldı.
Abi şunu atmayın yeterin ya. CS'de Dust 2 kaldırılsın oğlum. Dust 1 kaldırılmış lan. Dust 2 kim? Şimdi oldlar bilir. Beyler Dust 1 efsaneydi be.
<laughs> Dust 1.
Efsaneydi. Dust 2 yokken Dust 1 vardı oğlum. Dust 2 öyle kimse oğlum ne lan?
Zaten mantık olarak Dust 2 yokken Dust 1 olur.
Ya hayır öyle değil yani. Dust 2 oynanmıyordu oğlum. Dust 1 oynanıyordu.
Ama şu an işte. Şu ana bakmamız lazım.
Vuramadım bir ama olsun, telafi ettik.
Burada silahlar neden altta ya?
Nasıl yani?
Sağda bir menü var ya. 3-1 yap. Birleştirme sakın, çok komik olur.
Seni komik şakacı çocuk ya. Allahu Ekber.
Harika şaka yapılmış.
Oğlum bana toplu tecavüz ettiler ya. Ah be. 100 vurdum.
Ah be. Safa ve burası adam dolu.
Ne?
Şura şey ah şey nereydi orası?
Geleceğim geleceğim aslanım. Korkma.
B adam dolu. Arkandayım ben senin.
Korkma geliyorum. Kilimi çaldılar ya.
Ben çaldım.
Canın sağ olsun be Rüzgar.
Eyvallah.
Abi olmadı.
Gözümün önünde öldüm.
Beyler PUBG Mobile videolarımızı izlemek isterseniz
Aldım intikamını.
oluşturulan oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Abi Sage oynayan arkadaş herhalde ya FPS mi oynamış?
PUBG Mobile videoları sarıyor.
Kötü oynuyor.
Arkadaşlar Hoy 4'ün son videosunda, ikinci videosunda demişiz ki
Gelin lan. Evet.
uzun süre çekmeyeceğiz demişiz. Fatih Bey öyle demiş.
Neyi çekmeyeceğiz demiş.
Hoy 4'ü.
<laughs> Doğru demiş. <laughs>
Ben de dedim ki maksimum 1,5 saat dedim. Bir yıldır çekmiyoruz. İşte böyle komik bir adam.
Evet. Biz zaten komple ekip kaldırılsın ya. Biz ekip dağıtmamız lazım sağlığımız için.
<laughs>
Hani harbiden öyle söylüyorum yani. Sağlığımız için bu ekip dağılması gerekiyor ya. Aa vurdum la. Oğlum bunlar toplu takılıyor da. Aa kazanacağız. 37 kill aldım. Haydi beyler.
Ay adam oyuncu ya.
Ama ona da ölürsün be yavrum. 11 mermi 125 mi? Ah be beyler. Abi şu pompalıdan bir geçelim. Haydi arkadaşlar, adamlar bizi geçiyor. Yenilmeyelim ya.
Haydi arkadaşlar tempo. Ben de yukarıdaki şey gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor ya? O çözünürlükten oğlum. Muhtemelen.
Ya bug'a giriyor bazen. Normalde gözüküyor.
Ya abi o kimdi ya? O şey kimdi? Eymen, Allah rızası için güzel kardeşim. Neden blok yapıyorsun ya? Çıldırırsın. Adam önüme geçti. Bıçaklayacaktım ya. Bana sıkıyor kendi arkadaşım. Böyle bir varsa vuracaksın oğlum.
Adam var, adam var, adam var. Ya pusmuş.
Adam varsa vuracaksın yani.
Pusmuş.
Racon böyle söyler.
Keyfim bilir. <laughs>
Mesut'un silahı var. Geliyor, geliyor, geliyor. Bekle.
Oha! Adamlara çok komik durmuyor.
Abi mermim hep bitecek sanıyorum. Bitmiyor ya.
Böylece toksik oldum ya. Hayatımda yapmayacağım esprileri yapıyorum.
Reis ne yapıyorsun Allah rızası için? Ölmüyor da.
Oy, Vosfort'un biliyor.
Ah be oğlum, kaç kişiye <laughs> değdirdim lan mermi.
Ah be abi.
Abi beni çok uzakta doğurtuyor ama ya. Bu oyun bana karşı oynanıyor. 44 kill. Güzel mi?
Ne? 44 kill mi?
44 kill evet.
Berbat. <laughs> Güzel. Ya ölmüyor bu ya. Aa, GG.
Ne oldu lan? Bitti mi? Oğlum ben daha alamadım ki.
GG ya.
44 kill beyler, güzel. 13'te asistimiz var. Güzel bir video oldu.
Benim 11 killim var.
Güzel bir video oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenerek kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça.